Bazen sırtımızda noktasal bir alanda ağrı hissedebiliriz. Bu da genelde kürek kemikleri civarında olur. Bunu hafifletmek için tenis topuyla bir egzersiz göstereceğim. Sırt üstü uzanıyoruz. Dizlerimizi büktük. Topu ağrılı noktaya gelecek şekilde yerleştiriyoruz. Gövdemizin ağırlığını hafifçe topun üzerine veriyoruz. Bu pozisyonda topun basıncından dolayı hafif rahatsızlık hissedebilirsiniz. Kolunuzu yukarıya yarım ay yapacak şekilde hareketlendiriyoruz. Yavaş ritimde yapalım. Birkaç tane yapıyoruz. Şimdi kolu farklı bir yöne götürelim. Bu egzersizi yaptıkça ilgili alandaki ağrının zamanla azaldığını göreceksiniz. Teşekkürler.